Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu videoda kendimi tanıttım. Amaçlarımdan bahsettim. İzlerseniz çok mutlu olurum. Abone olmayı lütfen unutmayın. Bu benim için gerçekten önemli. Çünkü kendimi motive etmek istiyorum. Başarmak istediğim çok şey var. Destek olursanız sevinirim. Ve size faydalı bilgiler sunmaya çalışacağım. Boş muhabbetler olmayacak. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Bu sayfayı neden açtığımı anlatmak istiyorum. bir Eylül itibariyle ben hayatımda e, farklı bir evreye geçtim. Okulların açılma dönemiyle beraber kızım birinci sınıfa başladı ve ben de kendimi tamamen farklı bir dünyaya yönlendirdim. Nasıl farklı bir dünyaya? Vücudumda kilolarım vardı, onları vermeye başladım. Eskiden çok okurdum. Okumalarımı komple azaltmıştım. Onu tekrar başlamaya karar verdim. Ve e, sonunda da iş hayatımda farklı kararlar ve farklı yollara ilerlemeye niyet ettim. Çok şükür bunların hepsini bu on sekiz on dokuz gün içerisinde e, güzel bir şekilde başarıyla devam ediyorum. Ama bunu daha da ileriye götürmek, daha farklı şeyler yapmaya niyetim var. Ben yıllardan beri hayatımı hep ticaretle, üretimle kazandım. Bu üretimle kazandığım zaman içerisinde daha da ileriye gitmek için farklı projeler geliştirdim. Fakat e, yapmayı düşündüğünüz işlerin büyük bir kısmını çoğu zaman maddi imkan bulamadığınız için yapamazsınız. Benim maddi imkanlarım oldu. Fakat ben bu maddi imkanları şu andaki işimin gelişimine kullandım. Ve benim işim e, biraz daha okullarla e, ilerleyen bir iş. Korona zamanının başında e, işimin üst level'a çıkma dönemindeydik. Eskiden kalan borçlarım, çocuk zamanından kalan bazı sıkıntılar, makine tesisat konusunda işi geliştirmek için yapmam gerekenler derken o zamana kadar, yani yaklaşık bir beş altı yıllık süreçte, beş yıllık süreçte bunların hepsini halledip oraya gelmiştim. Fakat oradan dönüş de iki yıl korona bizi dört yıl geri götürmüş oldu. Koronadan sonra kendimizi toparlamak için belli bir süre geçirdik. Ee, ülkemiz bir deprem atlattı. O depremde tekrar benim kendi işimin, sektörümün gereği bazı e, gerilemeler yaşamış oldum. Ona rağmen e, geçen bu senenin başında, bu sene derken benim sene diye söylediğim şeyler genelde Haziran, Temmuz, Ağustos'un bitimiyle beraber Eylül başlamasıyla, okulların başlamasıyla başlayan süreç benim için e, şudur. Yani sene dediğim benim Eylül'de başlar açıkçası. Çünkü maddi anlamda kazançlar, işin çoğalması da o zaman başlıyor. Bunun haricinde de benim şöyle bir durumum var. E, o dönemin başında bu işi tamamen devretmek üzereydim. Güzel bir anlaşma yapmıştık. İşi, arabamı, çoğunu devredip yeni bir farklı bir sektöre girecektim. Fakat nasip olmadı. E, ben her şeye nasip gözüyle bakmış bulunuyorum. Bu nasip olmadıysa dedim bu işte bizim daha yiyecek ekmeğimiz var. Ve ben bu işi daha güzel bir hale getireyim. Sonrasında çalışmaya başladım ve yaz boyunca bu çalışmalarımın da karşılığını aldım açıkçası bu sene için. Çünkü yazın da bizim işlerimiz iyi gitti. Stok yapmamız, çok büyük stoklar yapmamız gerekirken çok büyük stokları yapamadık. Fakat işin ilerlemesi beni mutlu etti. Ve ben bu işi daha üst seviyeye çıkartmaya karar verdim. Muhtemelen bu işin üst seviyeye çıkması iki yılı bulacak. Bu sene hazırlık aşaması ve önümüzdeki senede en üst seviyeye çıkma aşaması olacak. En üst seviyeden sonra ya bu işi devretmeyi düşünürüm ya da zaten muhtemelen istediğim seviyeye çıktığımda ben bu işten artık tamamen sıyrılmış duruma gelmiş olacağım. Ve şunu gördüm, yani şunu gördüm derken bunu daha önceden de görüyordum ama artık buna kesinlikle kanaat getirdim. Ben çevremde bir sürü insana işlerini geliştirmesi konusunda fikirler veriyorum. Ve bunların her biri karşılık buluyor. Karşılık buluyor, işler o seviyede, o düzende ilerleyebiliyor. Fakat kendi işimle alakalı yaptığım bu şeylerde çoğu zaman eksik kalmış gibi gözüküyorum. Aslında hiçbir eksiklik yok. Sadece tercihler meselesi vardı bugüne kadar. Ben tercihlerimi farklı kullandım. Nasıl tercihler kullandım? Ee, parasal işleri büyütmek çabasına girmedim de dedim ki ben işte ailemle vakit geçireyim. Mesela kızımın ilk adımlarını gördüm. İlk hecelemelerini, baba deyişini, yürüyüşünü, dişinin çıkmasını, işte gaz çıkartmasını, her şeyinin yanındaydım. Her zaman yanındaydım. Ee, bu beni çok mutlu etti. Çok huzurlu etti.
E, bugünden sonra artık kızım e, yedi yaşında okula başladı ve bugünden sonra ben de çok daha farklı projelerde ilerlemek istiyorum. Tercihlerimi biraz değiştirip biraz daha organize olarak e, daha farklı konulara gelmek istiyorum. Peki bunu yaparken de kendime bazı e, hedefler koydum. Mesela YouTube'u açmak, mesela kilo vermek, mesela kitap okuma sistemini kurmak, mesela iş fikirlerimi bazılarını hibe etmek, bazılarını satmak, bazılarını e, bazı işlere destek olmak, e, bazı işlerin de yöneticiliğini yapmak. Bunları nasıl yapacağım? Burada öncelikle e, ben şunu söylemek isterim. Üreten bir ülke olmak istiyorum. Üreten bir ülkede yaşamak istiyorum. Burası üreten bir ülke olsun istiyorum. Onun için üretim fikirlerimi, üretim konusundaki bir sürü tecrübemi buradan paylaşacağım. Bunun haricinde de e, buradan bu paylaştıklarımdan bir para istemeyeceğim. Onun haricinde de bazı firmalarda, bazı şirketlerde ya da bazı girişimlerde bunlara maddi anlamda destek yaptığım girişimler de olabilir. Mesela kendi kazandığım işten bir iş fikriyle gelen bir arkadaşa, ya işte aslında bizim şöyle bir şeye ihtiyacımız var dediği bir arkadaşa belki maddi anlamda destek de olacağım. E, bu ilerleyen süreçte olur muhtemelen ama en azından ortak olarak ya da iş geliştirme ücreti olarak ya da e, kar payı kazanma açısından böyle çabalara da gireceğim. Bunun haricinde de bunun haricinde de bazı firmalarda tıkanan, kalan yerlerde onlara fikirlerimi satacağım. Bazılarına ücretsiz, bazılarına ücretli şekilde yardımcı olacağım. Sen kimsin ki bu fikirleri üretiyorsun ya da e, neye güvenerek bunu satacağını söylüyorsun derseniz, e, her işte olduğu gibi kendimi e, yavaş yavaş gösterme taraftarıyım. Kendimi anlatma taraftarıyım. Ben şu an kurduğum işi sıfırdan kurdum. E, ve sıfırdan kurarken şöyle bir sıfır değil arkadaşlar. Yani e, benim işte sıfırdan kurduk. E, ne yaptınız? İşte üç yüz bin lira yatırım yaptık. Öyle bir sıfır değil. Sıfır T L'den. Sıfır Türk lirasından kurdum. Yani sıfırın sıfırından kurdum arkadaşlar. Gerçekten sıfırdan kurdum. Şu an ekside mi artıdayım mı? Artıdayız çok şükür. Ee, bir sürü artının yanında gerçekten artıdayız çok şükür. Ama çok büyük zorluklar geçirdim. Ee, bir sürü farklı sektörlerde de çalıştım ama şu anda yaptığım işi sıfırdan ve sıfır bir ürünle kurdum. Yani ortada olmayan bir ürünle kurdum. Çok şükür ki iyi bir yere geldim.
E, ben kendi geldiğim yerden memnunum. Çünkü e, bazı işler maddi anlamda çok farklı oluyor. Size şöyle basit bir örnek vereyim. Cebinizde bir lira var ve siz bu bir lirayı iki lira yapabiliyorsunuz. Bu çok güzel bir şeydir. Ama iki lirayla hiçbir şey alamıyorsunuz bugün. iki liraya bir ekmek alamazsınız. iki liraya sakız bile vermiyorlar artık. Ama beş bin liranız var ve bunu iki ile çarpıp on bin lira yapabiliyor musunuz? Bu gerçekten büyük bir başarı. Bugünümüzde çok büyük bir başarı. Ama ne kadar sürede yapıyorsunuz? Önemli olan bir de o var. Büyük paralısı olan insanlar kar marjları çok büyük olmaz. Yani der ki adam benim on milyon param var. yirmi milyon yapmama gerek yok. Ben senede, senede on milyon paramı bir milyon arttırayım. Yani on milyon param enflasyon değerinde artsın. Mesela nedir? on iki milyon olsun, on üç milyon olsun, on beş milyon olsun. Ekstradan bana bir milyon para getirsin. Ben bir milyon da geçineyim mesela. Param değerlensin ama aynı zamanda bana para da getirsin. Temettü sistemi gibi borsada. Bunu ister. Bu da düşük bir kârdır aslında baktığınızda. Ama siz iki katına, üç katına yapabildiğiniz bir işi çok büyük paralarda yapmanız çok zor olur. Evet, çok daha farklı büyük işler yapanlar var ama istisna arkadaşlar. İstisnaları kendinize örnek almayın. Geneli örnek alın. İstisnalardan olmak istiyorsanız istisnaların içinde çok büyük pişmanlıklar, çok büyük düşüşler var. Ben Amazon'u kuracağım. Hadi kuralım kardeşim. Amazon'u kurmak gibi işe başlayıp batan belki de yüz binler var. Amazon bir tane arkadaşlar. Yüz binde bir olmaya çalışacaksınız, çalışacaksınız, çalışacaksınız ve olamadan dokuz yüz doksan dokuz bin, yani doksan dokuz bin kişi batmış olacaksınız. Büyük borçlarla, büyük sıkıntılarla boğuşacaksınız. O yüzden güzel işleri güzel sistemlerle kurun, güzel bir şekilde devam edin. Ona atlayayım, buna atlayayım sistemine girmeyin. Bunların bir sürüsünü anlatacağım zaman içerisinde. Tek isteğim sayfayı takip edin. İlginiz varsa, yani bir, sağlıklı yaşam konusuna ilginiz varsa, iki, hayat tecrübesine ve hayat tecrübesinden faydalanmaya ihtiyacınız varsa, üç, çalışma sisteminizi değiştirmeye ihtiyacınız varsa, dört, eğer hayatınızdan memnun değilseniz, beş, Farklı biri olmak istiyorsanız, maddi ve manevi açıdan bu sayfada, bu YouTube kanalında ben bunları anlatacağım. Takip ederseniz çok sevinirim. Ve ilk aşamadayız. Şu anda yirmi kişi miyiz, yirmi beş kişi miyiz bilmiyorum. Belki bu videoyla yirmi altı olacağız. Onu da bilmiyorum. Burada çok büyük rakamlara ulaşamayacağımızı da düşünüyorum. Yani milyonlar ya da yüz binler belki olmayacak ama açıkçası çevremde üç bin beş bin insanla böyle bir şey kurabilirsem maddi anlamda gelişen, kendini geliştiren üç bin beş bin kişi bile çok büyük değişiklikler yaratabilir. Ee, buna inanıyorum. O yüzden de bir kıvılcım ateşliyorum. Daha önce bunun gibi işleri yaptım. Farklı konularda yaptım. Yaşım otuz yedi, otuz sekize geliyorum. Yani genç değilim. Yaşım gösteriyordur muhtemelen. Size ee, bir başlangıç için sizden destek istiyorum. Cümleten selamünaleyküm. Sevdiğiniz bir dostunuza, bir arkadaşınıza, bir kardeşinize ya da bu işlerle ilgili olduğunu düşündüğünüz birine gönderirseniz çok mutlu olurum. iki üç de olabilir tabii. Selamünaleyküm.